Cezalandırıcının yükselişi, Duterte'nin iktidara giden yolu. Eski Filipinler Devlet Başkanı Rodrigo Duterte, çelişkilerle dolu bir adamdı. Hem hayranlık duyulan hem de nefret edilen karizmatik bir liderdi. Korku ve itaat uyandırdı. Davao şehri belediye başkanlığından ülkenin en yüksek makamına uzanan yolculuğu, hırs, acımasızlık ve kanunlara aldırış etmemeyle dolu bir hikaye. Duterte'nin politika anlayışı Davao şehrinin şiddet dolu ortamında şekillendi. Belediye başkanı olarak suça karşı demir yumruğu nedeniyle cezalandırıcı lakabıyla tanındı. Ölüm mangaları sokaklarda cirit atıyor, şüpheli suçluları cezasız bir şekilde hedef alıyordu. Duterte'nin yöntemleri acımasızdı, ancak kanunsuzluktan bıkmış halk tarafından kabul gördü. Duterte'nin siyasetteki ilk günlerinde çekilen bu fotoğraf, liderliğinin alameti farikası haline gelecek olan yoğunluğu ve asiliği gösteriyor. Bu imaj ve hızlı adalet ve suçla mücadele vaatleri onu iki bin on altıda devlet başkanlığına taşıdı. Filipinler bilmiyordu ki bir fırtına yaklaşıyordu. Ülkeyi şiddet ve korku dalgasına boğacak bir fırtına. Sokaklardaki kan, uyuşturucu savaşının acımasız gerçeği. Duterte'nin devlet başkanlığı tartışmalı uyuşturucu savaşıyla damgasını vurdu. Göreve gelmesinden birkaç gün sonra başlatılan kampanya, yoksul mahallelerde şiddet sarmalını başlattı. Genellikle gece yapılan polis baskınları sıradan hale geldi. Şüpheliler cezasız bir şekilde öldürülüyor, cesetleri başkalarına ibret olsun diye sokaklarda bırakılıyordu. İnsan hakları grupları uyuşturucu savaşında binlerce insanın öldürüldüğünü tahmin ediyor. Kurbanların çoğu ötekileştirilmiş topluluklarda yaşayan yoksul insanlardı. Uyuşturucuyla mücadeleden ziyade yoksulları ortadan kaldırmaya odaklanmış gibi görünen bir kampanyanın kolay hedefleri ve kurbanları oldular. Uyuşturucu savaşı sırasında ortaya çıkan birçok kişiden biri olan bu tüyler, ürpertici görüntü, Filipinlilere yöneltilen vahşetin simgesi haline geldi. Mesaj açıktı. Direniş affedilmeyecek ve suçlu olsun ya da olmasın herkes hedef olabilirdi. Duterte'nin cinayetlere getirdiği gerekçeler, eylemlerin kendisi kadar dehşet vericiydi. İnsanlık dışı ve umutsuz olarak tanımladığı uyuşturucu bağımlılarından toplumu temizleme ihtiyacından bahsetti. Sözleri korku ve cezasızlık yarattı ve bu da polise ve milislere insan hayatına acımasızca aldırış etmeden hareket etme yetkisi verdi.
Bölünmüş bir ulus, Duterte'nin tutuklanmasına tepkiler. Duterte'nin on bir Mart iki bin yirmi beşte tutuklanması Filipinler'de büyük bir şok yarattı. Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından uyuşturucu savaşındaki rolü nedeniyle özellikle cinayet olmak üzere insanlığa karşı suçlardan yargılandı. Eski bir devlet başkanı için tarihi bir olay olan tutuklanması ülkeyi böldü. Birçoğu onu sokaklarda düzeni sağlayan güçlü bir lider olarak gören Duterte'nin destekçileri tutuklamayı Filipinlerin egemenliğinin ihlali olarak kınadı. U C M'nin eylemlerini Duterte'nin devlet başkanlığı dönemindeki söylemleriyle de güçlendirilen bir duygu olan yabancı bir gücün müdahalesi olarak görüyorlar. Duterte'nin tutuklanmasını izleyen günlerde sıkça görülen bu protestolar, Filipin toplumundaki derin bölünmeyi yansıtıyor. Birçokları için Duterte, statükoya meydan okumaya ve sıradan Filipinliler için savaşmaya cesaret eden bir kahraman olarak kalıyor. Tutuklanması onların desteğini daha da güçlendirdi. Bölünmenin diğer tarafında ise Duterte'nin tutuklanmasını adalet ve hesap verebilirlik için bir zafer olarak kutlayanlar var. İnsan hakları grupları, kurbanların aileleri ve hukukun üstünlüğünü savunanlar, Duterte'nin liderliği altındaki zulümlerden sorumlu tutulması için uzun zamandır çağrıda bulunuyorlardı. Onlara göre tutuklanması, geçmişin yaralarının iyileşmesi için uzun zamandır beklenen bir adımdı. Adalet mi, cezasızlık mı? Önümüzdeki uzun yol. Rodrigo Duterte'nin tutuklanması, Filipinler tarihinde önemli bir andı. Bu, ülkenin hukuka bağlılığının ve liderlerini eylemlerinden sorumlu tutma yeteneğinin bir sınavı. Önümüzdeki yol uzun ve zorlu olacak. Hukuki zorluklar ve siyasi manevralarla dolu. Duterte'nin müttefikleri, mahkemenin Filipinler üzerinde yetkisi olmadığını savunarak U C M davalarına karşı savaşacaklarına söz verdiler. U C M'yi Filipinlerin egemenliğini zayıflatmayı amaçlayan Batı emperyalizminin bir aracı olmakla suçladılar. Mahkemedeki mücadele, hızlı bir çözüm garantisi olmadan yıllarca sürebilir. Durumun ağırlığını yakalayan bu fotoğraf, adaletin genellikle yavaş ve zorlu bir süreç olduğunun bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Rodrigo Duterte'nin yargılanması, eğer devam ederse devlet başkanlarının insanlığa karşı suçlardan yargılanması için emsal teşkil edecek önemli bir dava olacak. Bu davanın sonucu sadece Filipinler için değil, tüm uluslararası toplum için geniş kapsamlı etkilere sahip olacak. En ağır suçlar için cezasızlığın affedilip affedilmeyeceğine veya sanık ne kadar güçlü olursa olsun adaletin galip gelip gelmeyeceğine karar verecek olan budur. Dünya izliyor, Filipinlerin cezasızlık yerine adaleti seçip seçmeyeceğini görmek için bekliyor.